Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Türkçe dersi işleyeceğiz. Türkçe dersimizde alfabe hakkında konuşacağız biraz çocuklar. Alfabe çocuklar, nedir alfabe? Alfabe dilimizde konuşurken, yazarken kullandığımız harflerin belirli bir sıraya göre ard arda dizilmesidir. Bizim alfabemizin ilk harfi A, son harfi Z, Z sesidir çocuklar. Alfabemizin sıralaması nasıl? Bir hep beraber hatırlayalım. Bunu zaten okulda yapmıştık. Birçoğunuz öğrenmiştiniz. Unutanlar için tekrardan bir alfabemizdeki harfleri sıralamasıyla bir okuyalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Şimdi çocuklar, harflerin altında dikkat ettiyseniz numaralar var değil mi çocuklar? Harflerimizin sıralaması her zaman böyledir. Mesela 9. sırada her zaman yumuşak G vardır. Mesela 22. sırada her zaman S harfi, S harfi vardır. 14. sırada her zaman K harfi vardır. K harfi vardır. Şimdi çocuklar şunu bir hatırlayalım. Mesela ben buraya rakamlar yazmışım. Yanına nokta koymuşuz değil mi çocuklar? Rakamlar var. Her rakamın yanında bir tane nokta var. Matematik dersinden hatırlayalım. Rakamların yanına nokta konulunca ne oluyordu? Birinci, 5 yanında nokta olursa beşinci, 25 yanında nokta olursa 25. şeklindeydi. Bunu da hatırladık. Alfabemizden devam edelim. Şimdi bu alfabeyi neden yazdık çocuklar? Neden bu konuyu konuşuyoruz? Çünkü bugün sizinle asıl konuşacağımız konu sözlük sıralaması, alfabetik sıralama, ABC'sel sıralama. Üçü de aynı şeydir çocuklar. Sözlük sıralaması, alfabetik sıralama, ABC'sel sıralama. Sözlük sıralaması, alfabetik sıralama, ABC'sel sıralama. Üçü de aynı. Bunlar nedir? Şimdi yapacağımız etkinlikle bu konuyu daha iyi anlayacağız sizinle. Sözlük sıralaması, alfabetik sıralama veya ABC'sel sıralama kelimelerin alfabede bulundukları yere göre sıralanmasıdır. Örneklerle bunu daha iyi anlayacağız. Şimdi çocuklar, burada 3 tane kelimemiz var. Deve, aslan, Tilki. Bu üç kelimeyi sözlük sıralamasına göre sıralarsak yapacağımız ilk iş ilk harflerine bakmak. İlk harfleri bizim için çok önemli. Devenin ilk harfi D. Aslanın ilk harfi A. Tilkinin ilk harfi T. Bizim için gerisinin bir önemi yok. Önemli olan ilk harfleri. Yani D, A, T. Şimdi çocuklar bakalım. D, A ve T. Sözlük sıralamasında alfabede D mı, A mı, T mı daha önce geliyor? Bakıyoruz. A zaten birinci harf değil mi? O zaman en önde aslan olur. Geriye ne kaldı çocuklar? D ve T kaldı. Alfabemizde D mı daha önce, T mı daha önce? Bunu anlamak için bir sayalım. Önce D mı diyoruz, T mı diyoruz? A, B, C, Ç, D, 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 D'ye geldik değil mi? O zaman aslandan sonra deve, geriye de ne kaldı çocuklar? Tilki. Yani deve, aslan ve tilkiyi ABC'sel sıralamaya göre, alfabetik sıralamaya göre yazarsak ilk önce aslan, sonra deve, sonra tilki. Şimdi bu üç kelimeyi sıralayalım. Hayat, eve, sığar. Ne dedik çocuklar? Bizim için önemli olan ilk harfleri. İlk harflerine bakıyoruz. H, E, S. H, E, S harfleri var. Şimdi alfabeyi bir sayalım. Önce H mi, E mi, S mi diyeceğiz. A, B, C, Ç, D, E. E, E, E'yi duydum. O zaman ilk önce E. Evet. Geriye kaldı hayat ve sığar. Hayatın baş harfi ilk harfi H. Sığarın ilk harfi S. Tekrar sayalım. Önce H'yi mi söylüyorum, S'yi mi söylüyorum? Bakın çocuklar. A, B, C, Ç, D, E, F, G, H. H. H'yi dedim değil mi? Önce H'yi dedim. O zaman hayat. Geriye de ne kaldı çocuklar? Sığar. Gene üç kelimemiz var burada. Okul, sıra, öğrenci. Bizim için önemli olan neydi çocuklar? İlk harfleri. İlk harflerine bakıyoruz. O, S, Ö. Şimdi alfabeyi sayacağım. Bakalım önce O mu, S mi, Ö mü diyeceğim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O. O, O dedim bakın. O zaman önce O var alfabemizde. Bakın buradan da görüyoruz. O önce. Okul,